Arkadaş video açıldı mı? Selam arkadaşlar, bugün biz Granny oynayacağız. Başlayalım hızlı bir şekilde. Bak oyunun sesi o kadar korkunç ki. Neyse bir şey diyeyim. Buradan işte gireceğiz. Kendimden bir yer tapacağım. Yani şöyle diyeyim. Bir de ikili oynamak istiyorum da. Üçlü oynasa iyi olur. Üçlü biri yok mu? Buraya çekiyorum. Başlayalım. Şöyle oyuna gireceğiz. Oo, kafam açtı. Neyse. Ben bunların oyuna girmesini gözleyip geliyorum arkadaşlar. Geçelim. Geçmeyelim. Bu ne lan? Baktığımız gitti. Oha! Sanki dünya gelmiş de dünyayı oynayacağız. O sesi çok mu? Sesini az azaltacağım. Oyunu bilmiyorum. Oyunu bilmiyorum. Oyun oynuyorum ama sesi nasıl kısacağımızı bilmiyorum. Mikrofon buradan azaltırsa mikrofon sesi azalıyor mu da? Ben sesini azaltayım ya da Granny bizi öldürürken kulağımız kırılmasın arkadaşlar. Ben bir server bulup geliyorum. Arkadaşlar oyun başladı. Bismillah. Bugün Granny oynayacağız ay maşallah. Ölmeyiz. Buraya hızlı bir şekilde geçip geliyorum. Arkadaşlar başladı, hızlı bir şekilde yapmalıyım. Vakit azalıyor. Elimize ne düşerse alacağız. Hiç kim yok ya. Hamz kaçmış, hiçbir şeylere bakmadı. Var şu çıktı. Hiçbir bok çıkmadı arkadaşlar. Ve çıktı ve çıktı, şu anlık bize lazım değil. Aa oğlum. Ha. Şimdi oldu. Buralara bakalım, belki Weapon Key çıkar. Weapon Key çıkması biz öldük. Aa taktı burada. Yerlerini taradım. Gerçi o kadar lazım değil ya. Alıyorlar da umurumda değil. Bir iki oyundan çıktı. Ay maşallah bu şeyi nasıl tek tek oynamayız. Zıkkım alacağız anca biz. Granny ölürsek şimdiden korkarım ben.
Aa, speak okey. Abi en değerlilerini almayayım ama en değersizlerini alayım arkadaşlar. O nasıl bir şey? Weapon key çıksın, silah istiyorum. Al. Bir de çıka çıka bu çıkar. Bu videoyu çekmesem mi ya? Hayda. Arkadaşlar. Gelişecektim ama kafamıza koydu bana. Ah, baksız. Yeniden bir. Bu nasıl bir kod? Arkadaki benim bu arada. Adım bile gözükmüyor. Neden? Ne zaman başlayacak oyun? Oha, ne oluyor lan? Arkadaşlar başladık hızlı bir şekilde. Ping'e bak lan, 400 ping. Buralara bakmaya gerek yok zaten. Buradan hiçbir bok çıkmıyor arkadaşlar. Yine de göstereyim. Buradan nasıl olsa bir şey çıkmıyor işte. Küfür ettiğim için özür dilerim. Buradan açmışlar, hiçbir şey yok muhtemelen. Hadi be, buradan bir key çıksın, hiç kim bakmamış. Geçiyoruz. Hadi be. Çek. Bir iki üç tur oynayacağız arkadaşlar. Biz zıkkım çıkmadı. Pompanın bir parçası burada. Hadi. Birimiz oyundan çıktı. Birimiz kaldı çekil. Ben şu tek kalmam böyle giderse. Hiçbir şey mi çıkmaz? Hiç mi baktı olmaz? Hayda. Bu ne lan arkadaşlar? Muhtemelen gelmez ama bu ne? Bu ne yani? Bu şey ne? Garip bir şey işte. Granny inşallah buralarda değildir de. Ölmeyiz. Granny böyle. Adam şuradan mı? Buraya baktık mı? Buraya zaten başkası bakmış. Hiç gözükmüyor. Buram değil yani. Gelmiyor.
Çok uzun video çekmem muhtemelen. Gel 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 burada. Oğlum ben hiçbir şey yapmadım ki. Arkadaşlar oyun bitti, o bir videoda. <laughs> Evet. Oyunu bitirdik, daha çok oyunu bitirmek hiçbir şey yapmadım bu arada. Elimi kopardım, özleri bitirdi, ben değil. Ben bitirmedim. Adamın ne hızlı gelişti o nasıl? Bir hile mi yaptı acaba? Neyse o bir video kaldı. Ne? Videolar katın yoksa sizi yerim. Niye böyle bir şeydim değil mi? Video uzatmak için diyorum, neyse. Gidin ya. Sizi sevmiyorum. Bir daha video atmayacağım. Niye?